Karanlık bir gecede aklıma geldin yine. İki votka bir bira, unutma çabasında. Ne yapsan da boş aga, koydum bir kez kafaya. Unut demeyin bana, seviyorum ben hala. Saat gece dört oldu, gözlerim yaşla doldu. Bırakıp gittiğin gün sanki hayatım durdu. Çok sevmiştim ben seni, yazık değil mi bana? Böyle delice seveni bulamazsın bir daha. Dünya malı nedir ki, hepsi gelip geçici. Sevdiklerini düşün, anlıyorsun değil mi? Ben sende tutuklandım, müebbete katlandım. Sen siktirip gitsen de ben cezamı yatarım. Neyse beste uzadı, bak küfüre bağlandı. Hiç gerek yok bunlara, haydi sen de yoluna.